Bazen dünyada her şeyi keşfettiğimizi düşünürüz. Bu ise sıkıcı gelir. Dünyada bulunan küçüklü büyüklü tüm uzak adaları keşfettik. Kutupları fethettik ve en derin ormanlara girdik. Ama hala tam olarak keşfedemediğimiz bir yer daha var. Zifiri karanlıkta bulunan, gizemli yaratıkların yaşadığı ıslak ve ölümcül bir çöl. Derin deniz. Gelin sizlerle birlikte derin denizlere dalalım. Dünyamızın çoğu sular ve okyanuslarla kaplıdır. Bunca büyüklüğe rağmen dünyadaki canlı kütlesinin yüzde ikisinden azının burada yaşadığına inanmak oldukça zor. Bu küçük yüzdenin yaklaşık yüzde doksanı ilk iki yüz metreye yakın bir yerde bulunuyor. Yolculuğumuzun başlangıç noktası ise İşte burası. Burada güneş ışığı halen denizi aydınlatabilir. Böylece fotosentez yapılır, yani oksijen üretimi sağlanır. Bu derinlikte deniz tabanı Amazon yağmur ormanlarına benzer. Sıklıkla yosun, mercan resifleri ve diğer deniz bitkileriyle kaplı ve çoğu deniz hayvanlarına ev sahipliği yapmaktadır. Videonun bu kısmına kadar denizin derinliklerine kıyasla daha sakin olan balık tuttuğumuz, yüzdüğümüz, kirlettiğimiz ve bilim yaptığımız yerleri inceledik. Şimdi biraz daha derine dalalım. Tanıdık kıyı sularından daha derin ve daha uzakta olan sulara geldiğimizde kıta yamacı ve derin denizle karşılaşıyoruz. Bunu deniz kenarındaki dik bir yamaçtan aşağı bakmak gibi düşünebilirsiniz. Bir anda alabildiğine aşağıya doğru uzanan derinlik. Aşağıya inilen her metrede ışık çok hızlı bir şekilde azalıyor. Bu da artık burada hiç bitki olmadığı anlamına geliyor. Burada bulunan kara parçasının yüzeyi ayın yüzeyini anımsatıyor. Aşağıya doğru baktığımızda görünen şey ise sonu olmayan bir karanlık. Artık yamacı arkamızda bırakalım ve alacakaranlık bölgesi olarak bilinen derin denize girelim. Daha derine daldığımızda su basıncı ölümcül noktalara ulaşıyor. Bugüne dek yapılan en derin oksijen tüplü dalış üç yüz otuz iki metreydi. O derinlikte su basıncı iki yüz arabanın üzerinize yığılmasına benziyor. Yolculuğumuzun ise henüz yüzde üçünü tamamlamış durumdayız. Bu bölge pek iç açıcı gözükmese de çoğu balık ve diğer deniz hayvanları yaşamlarının yarısını burada geçiriyor. Alacakaranlık ve karanlık arasındaki bu bölgede ışık çok güçlü bir araçtır. Bu derinliğe özgü olan canlıların yüzde doksanından fazlası kimyasallarla kendi ışıklarını üretirler. Ürettikleri bu ışığı kamuflaj, diğer canlılara gönderilen bir sinyal ya da saldırgan türleri korkutmak ve şaşırtmak için kullanırlar. Ya da ışığı avlanmak için kullanırlar. Karanlıkta hayatta kalmak için bir başka yöntem ise takım çalışması. Yaklaşık yedi yüz metre derinlikte bir sifonfor kolonisiyle tanışın. Uzunlukları elli metreye kadar çıkabilse de kalınlıkları sadece bir süpürge çubuğu kadardır. Avını cezbedebilmek için bu koloni muhteşem güzellikte parlak mavi veya kırmızı bir ışık yayar. Yaklaşan her şeyi öldüren zehirli iğnelerle kaplı bir dokunaç perdesi taşır. Burada yaşayan canlıların çoğu kulağa ilginç gelen bir kaynağa ihtiyaç duyarlar. Deniz karı. Deniz karı sürekli okyanusun tepesinden dibine çöken beyaz İnce, kum benzeri maddelerdir. Bu maddeler ölü bitki ve hayvan parçalarından, dışkı, kabuk, cam ya da tozdan oluşur. Tadı kulağa çok lezzetli gelmese de bu önemli kaynak olmasaydı derin sularda yaşayan canlılar açlıktan ölürdü. Derin denizler ilginç mücadelelere de şahit olur. İki alışılmadık düşman arasındaki büyüleyici kavgalar bu bölgede yaşanabilir. İspermeçet balinaları bir ev büyüklüğündeki dev kalamarlara saldırır ve avlarlar. Kalamarlar kolay avlanabilen canlılar değildir. Balinalara vahşice saldırsalar bile pek fazla şansları olmuyor. Fakat balinaların derisinde kalıcı izler bırakırlar. bin metreye yaklaştıkça dikkatli olmamız gerekir. Burası gece yarısı alanı. Son derece karanlık bir yer. Kısmen keşfedilmiş karanlık sonsuz bir denizden başka bir şey değil. Bu derinliklerde bir insanın yüzmesi uzayda yürümesinden çok daha zordur. Buralarda yemek bulmak tüm canlılar için oldukça zor. Bu yüzden burada yaşayan canlıların enerjilerini oldukça tasarruflu kullanması gerekir. Bu nedenle burada yaşayan canlılar çok yavaş hareket ederler. Örneğin burada göreceğimiz suyun içinde hareketsiz bir şekilde süzülen otuz santim uzunluğundaki vampir kalamar gibi. Avını uzun ve ince kollarıyla yakalar ve bunu tek hamlede yapmak zorunda. Çünkü kaçırması hem aç kalması hem de enerji kaybetmesi demektir. Birçok derin deniz yırtıcısı bir dizi uzun ve ölümcül dişe sahiptir. Örneğin engerek balığı sahip olduğu uzun dişlerini büyük avları yakalamak ve onları yutmak için kullanır. Fırfırlı köpek balığının ise üç yüz dişi avlarının ağzına takılması için geriye doğru kıvrılmıştır. Daha derine inelim. üç bin sekiz yüz metre altına, yani Titanic'in bulunduğu yere. Bu derinliğe abisal derinlik denir. Burada hayat ağır çekim yaşanıyor. Son parçasına kadar enerjiyi korumak hayatta kalmak için çok önemli. Bu seviyede her şey hareketsiz süzülür ya da yavaş ve zarif bir şekilde yüzer. Bu seviyede yaşayan canlılar sadece tehdit altındayken hızlı hareket ederler. Bu sevimli Dumbo ahtapotunun kulağa benzeyen yüzgeçlerini çırpmasıyla bunu görebilirsiniz. Şimdi ise dört bin metreye, yani zemine ulaştık. Buradaki karanın yüzeyi gri çamur ve deniz karlarının kalıntılarıyla kaplı. Bitti mi? Hayır. Daha aşağılara iniyoruz. Daha aşağı indikçe abisal düzlüğün en derin noktasına, yani altı bin metreye ulaşıyoruz. Bizim için bu olabildiğince derin ama okyanusların en derin noktasına göre ise sadece yarı yoldayız. Gelin sizlerle birlikte hadopelajik bölgeye girelim. Birçoğunuzun ilk defa duyduğu bu bölge denizin yeraltı dünyasıdır. Bu bölge okyanusların çok çok küçük bir miktarını oluşturan uzun ve dar yarıklardan meydana gelir. Burada en derinde yaşayan canlı balık rekorunu elinde tutan salyangoz balığını görebilirsiniz. on bin metreyi geçerken Sivri ve siyah kayaları görmeye başlıyoruz. İşte geldik. En derin nokta, Challenger noktası. Yüzeyin on bir bin metre altında. Burada su basıncı üzerinize bin sekiz yüz filin çıkması ile eşdeğer. Fakat burada bile yaşayan canlılar var. Bunlardan biri deniz salatalıkları. Boyutları ise şaşırtıcı. Sığ sularda yaşayan kuzenleri birkaç santimetre olsalar da derin deniz türleri otuz santimetreyi bulabiliyor. Biraz daha araştıralım isterseniz. Ama o da ne? Suyun içinde zarif bir şekilde yüzen başka şeyler de var. iki bin on sekiz yılında bilim adamları tarafından bulunan plastik çöpler. Dünyanın en ücra yeri bile insan etkisinden uzak değil. Bu derinlikte artık yapacağımız hiçbir şey kalmadı. Bu yüzden yükselişe başlıyoruz. Saatler süren karanlık ve hiçlikten geçtikten sonra sonunda bir ışık görüyoruz. Sakin deniz yüzeyine geri dönüyoruz. Okyanuslar çok derin ve bizim ise bu derinlikler hakkında bildiklerimiz oldukça sınırlı. Bir yandan ise onları elimizden geldiğince korumayı kendimize ve yaşadığımız dünyaya borçluyuz. Hala keşfedeceğimiz ise çok fazla şey var.